Herkese merhaba. Bugünkü sunumumuza hoş geldiniz demekten mutluluk duyuyorum. Şu anda Unilife Live'ı izliyorsunuz ve size Unilive ile OpenSea arasındaki ilişkinin ne olduğunu açıklamak üzereyim. Sunum iki kısa bölüme ayrılacaktır. Birinci bölümde Unilive ürününün tam olarak ne olduğunu anlatacağım. İkinci bölümde OpenSea'nin ne olduğuna ve ikisinin nasıl bağlantılı olduğuna geçeceğiz. Bu çok kısa ve spesifik bir sunum olacak. Bu yüzden endişelenmeyin. Her şeyi sorunsuz bir şekilde gözden geçireceğiz. Hadi başlayalım. Unilife nedir? Biz kimiz ve ne yapıyoruz? Temel bir soruyla başlayalım. Unilife nedir? Biz kimiz ve aslında ne yapıyoruz? Unilife, kısa canlı video yayınlarına dayanan yenilikçi bir sosyal platformdur. Tanıdık geldi mi? Evet. TikTok'a benzer bir şekilde faaliyet gösteriyoruz. Yani TikTok'a aşinaysanız Unilife'ın ne olduğunun temellerini zaten anlamışsınızdır. Peki Unilife ile TikTok arasındaki fark nedir? TikTok, öncelikle sıradan internet kullanıcıları için oluşturulmuş bir uygulamadır. İçerik oluşturma, görüntüleme ve paylaşma. Hepsi klasik Web iki çerçevesi içinde. Unilife bir adım daha ileri gidiyor. Normal kullanıcılara ek olarak Web üç endüstrisine de hizmet veriyoruz. Yani kripto para birimleri, blok zinciri ve merkezi olmayan teknolojiler dünyasında faaliyet gösteren insanlar. Bunu nasıl yapıyoruz? I L O, Initial Live Offering adı verilen benzersiz özelliğimiz aracılığıyla. Bu, tokenleri pazarlamanın tamamen yeni bir yoludur. Doğrudan Unilife platformu aracılığıyla yapılır. Canlı, gerçek zamanlı. I L O, eğlence, sosyal medya ve Web üç dünyasını tek bir yerde bir araya getiren amiral gemisi özelliğimizdir. I C O'dan I L O'ya. Unilive neden oyunun kurallarını değiştiriyor? Bir I L O'nun veya ilk canlı arzın tam olarak ne olduğunu açıklamadan önce, geçmişte tokenlerin nasıl piyasaya sürüldüğünün tarihine bir göz atmaya değer. Başlangıçta I C O, ilk para arzı vardı. İlk kripto projeleri tokenlarını doğrudan yatırımcılara sundu. Ancak zamanla sorunlar ortaya çıktı. Şeffaflık eksikliği, dolandırıcılık, ekiple iletişim eksikliği. Ardından I E O, Initial Exchange Offering geldi. Burada tokenler merkezi borsalar tarafından piyasaya sürüldü. Bu güveni artırdı ancak aynı zamanda etkileşim için erişimi ve fırsatları da sınırladı. Bir sonraki adım I D O, Initial DEX Offering oldu. Merkezi olmayan borsalar tarafından başlatılan tokenler daha fazla özgürlük sağladı. Ancak hala eksik olan bir şey vardı. Gerçek doğrulama ve ekiple iletişim. Her üç modelin de ortak sorunları var. Bir sadece teknik bir belge olan white paper'ı okuyabilirsiniz.
İki, bazen bir web sitesi vardır ancak ekibin gerçek kimliği eksiktir. Üçüncü, soru sorabileceğiniz kimse yok. Etkileşim eksikliği, şeffaflık yok. İşte Unilive tarafından oluşturulan I L O, Initial Live Offering burada devreye giriyor. I L O kapsamında bir token başlatmak için canlı bir yayın yapmanız gerekir. Bu ne anlama geliyor? Bir gerçek yüzünüzü gösteriyorsunuz. Projenin arkasında kimin olduğunu görebiliyoruz. İki token'ı canlı olarak sunarsınız. Adı, işlevi, kullanımı, vizyonu. Üç yatırımcılar gerçek zamanlı olarak soru sorabilirler. Cevaplardan tamamen tatmin olana kadar. I L O'nun en büyük avantajı bu, tam şeffaflık, tam etkileşim ve gerçek hayat doğrulaması. Bu sayede Unilive, I C O'lar, E O'lar ve I D O'larda var olan tüm sorunları ortadan kaldırıyor ve Web üç çağında token lansmanları için yeni bir standart oluşturuyor. I L O aracılığıyla şeffaflık ve güvenlik, I L O'nun gücü de burada yatmaktadır. İlk canlı arz ile Unilive topluluğunun tüm üyelerine yeni bir şeffaflık düzeyi sunuyoruz. Ancak bir adım daha ileri gittik, ekstra bir güvenlik katmanı da ekledik. Neden mi? Çünkü eğer birisi projesine gerçekten inanıyorsa, saklayacak bir şeyi yoksa, o zaman yüzünü göstermekten korkmayacaktır. Unilive'ın benzersiz özelliklerinden biri A I G C, yapay zeka tarafından oluşturulan içerik. A I G C ne anlama geliyor? Bu, bir video için çok iyi bir fikriniz varsa ancak bir videoyu nasıl düzenleyeceğinizi veya oluşturacağınızı bilmiyorsanız endişelenmenize gerek olmadığı anlamına gelir. Bir video nasıl düzenlenir veya oluşturulur? Tek yapmanız gereken bu bölüme anahtar kelimeleri ve içeriği girmek ve yapay zekamız sizin için videoyu oluşturacak. Biz buna yapay zeka tarafından oluşturulan içerik diyoruz. Yapay zeka çevirisi ve Unilive'in temel özellikleri. Unilive'in bir diğer güçlü özelliği de yapay zeka tabanlı canlı çevirimizdir. Bu, herhangi bir dil engeli olmadan birden fazla dilde gerçek zamanlı canlı yayınları anlayabileceğiniz anlamına gelir. Örneğin, Japonya'dan biri Japonca yayın yapıyorsa endişelenmeyin. Yapay zekamız söylenenleri anında sizin dilinize çevirecektir. Böylece karşınızdaki kişinin dilini konuşmak zorunda kalmadan küresel olarak iletişim kurabilirsiniz. Özetle, E L O, A, I G C ve I, I Translation. Bunlar Unilive'ı gerçek bir Web üç yeniliği yapan üç ana özelliktir. Kısa videolar, e-ticaret, canlı yayın, anlık mesajlaşma, oyunlar, sosyal ağlar, mini diziler ve ekosistem uygulamaları gibi diğer ürün uygulamaları da Unilive'den temin edilebilir. Esasen TikTok'un sunduğu işlevselliğin aynısı.
TikTok ne sunuyorsa Unilife da aynı özelliği sunuyor. Tamam, Unilife'ın özellikleri bunlar. Unilife ve Web üç. Önemli noktalar, Unilife'ı Web üç alanında bu kadar özel kılan nedir? Basitçe, tüm Web üç projelerini bizimle ortaklık kurmaya davet ediyoruz. Projeler sadece Unilive aracılığıyla varlık göstermekle kalmıyor, aynı zamanda vizyonlarını kısa videolar aracılığıyla sunabiliyor ve tanıtabiliyor. Ama hepsi bu kadar değil. Unilive ayrıca çevrimiçi roadshow'lar da düzenlemektedir. Dünyanın her yerinde büyük kripto para ve blok zinciri etkinlikleri düzenleniyor. Ancak herkes her yerde bulunamıyor. Bu yüzden Unilive bunu sizin için yapıyor. Ekibimizi dünyanın dört bir yanındaki en büyük Web üç konferanslarına gönderiyoruz, en önemli etkinlikleri canlı yayınlıyor ve sektördeki en iyi projelerle özel röportajlar ve A M A'lar gerçekleştiriyoruz. Ve tabii ki Unilive'ın merkezinde I L O modelimiz yer alıyor, ilk canlı teklif. Gelir açısından Unilife çok çeşitlendirilmiş bir gelir akışına sahiptir. Reklam gelirimiz, telif hakkı gelirimiz, K O L ekosistemi içinde işbirliği, M C N canlı yayın e-ticareti, canlı yayın ipuçları ve kullanıcı aboneliklerimiz var. Yani tüm gelir akışımız bu. Bu şekilde para kazanıyoruz. Aynı zamanda TikTok'un da tüm bu gelir akışlarından para kazanmasıyla aynı şekilde, yani TikTok ile aynı gelir akışına sahibiz. Bu yüzden sadece bağımlı değiliz. Unilife çok çeşitlendirilmiş bir gelir akışına sahiptir. Gelir akışının kendisi. Bu bizim ana slaytlarımızdan biri. Çünkü burada sekiz ana yatırımcımızı tanıtıyoruz. Destekçilerimiz arasında Bitmart, Emurgo, Taisuju Coin, Morelabs, Depinix, A C Capital gibi tanınmış yatırım kurumları bulunmaktadır ve Adaverse bulunmaktadır. Neden Adaverse'i özellikle vurguluyoruz? Çünkü Adaverse yalnızca en büyük yatırımcılardan biri olmakla kalmıyor, aynı zamanda A D A tokenini ve Cardano ekosistemini de önemli ölçüde destekliyor. Ve bu küçük bir ayrıntı değil. A D A token şu anda dünyanın en iyi on kripto para biriminden biri. Tam olarak dokuzuncu sırada. Sözcü, özet. Bu güçlü yatırımcı tabanı büyük oyuncuların Unilife A olan güvenini ve projemizin uzun vadeli potansiyelini göstermektedir. Bugün CryptoX hakkında da konuşmamız gerekiyor ama CryptoX kimdir? CryptoX, önde gelen kripto para borsalarının yeni kullanıcılar çekmesine ve büyümelerini artırmasına yardımcı olmada önemli bir rol oynayan bir şirkettir. O K X, dünyanın en büyük ikinci borsası. KuCoin, dünyanın en büyük üçüncü borsası ve Binance, dünyanın en büyük kripto para borsası gibi büyük platformlar erişimlerini genişletmek ve daha fazla müşteri çekmek için CryptoX'i aktif olarak kullanıyor.
Bu nedenle CryptoX'i bugün ortağımız olarak ağırlamaktan özellikle memnuniyet duyuyoruz. Bizi aşağıdaki alanlarda özel olarak destekliyorlar: kanal trafiği entegrasyonu, sonuç odaklı pazarlama, marka oluşturma ve geliştirme, veri analizi ve optimizasyonu. CryptoX, erişimimizi artırmamıza ve daha fazla kullanıcı çekmemize yardımcı olan güçlü bir stratejik ortaktır. Bu ortaklıktan gurur duyuyoruz. Küresel genişleme açısından hali hazırda Tayland, Çin, Kore, Endonezya ve Vietnam'da ofislerimiz bulunmaktadır. Kore ve Endonezya'nın yanı sıra Vietnam'da da. Dubai, Avrupa, Hindistan ve tabii ki Güney Afrika'daki ilk ofisimiz, yani A X P için küresel genişleme planımız bu. Kalkınma planının kendisine gelince iki bin yirmi altıya kadar planladık. Bu yüzden sizi sıkmayacağım, sadece birkaç önemli şeye değineceğim. Birkaç önemli şeye değineceğim ve ilk önemli şey şu. iki bin yirmi altı ilk çeyrek, ikinci çeyrek, Web bir iki Web üç ayrımı ve aktifleştirme sermaye piyasası entegrasyonu için Web iki ve Web üç piyasalarının net bir şekilde ayrılması, Web üç tokenleri büyük borsalarda listelenmiştir. Sermaye yapısına tamamen entegre edilmiş kısa filmler ve canlı yayınlar, üç C dört iki bin yirmi altı için piyasa değeri tahmini. Web üç tokenleri ilk elli küresel pazara ulaştı. Web iki ana işi tahmin edildiği gibi ulaştı. Nasdaq'ta beş virgül beş milyar A B D doları, Hong Kong borsasında altmış iki bin üç yüz altmış yedi milyar H K dolar. Karşılaştırma için Bilibili'ye benzer. O K X cüzdan hakkında konuşalım. O K X'i henüz tanımayanlar için. O K X, dünyanın en büyük ikinci kripto para borsasıdır ve üç alanındaki ağır siklettir. Tokenımızı yakın gelecekte O K X'te listeleyeceğimizi duyurmaktan memnuniyet duyuyoruz. Bu önemli bir adım çünkü O K X herkesle çalışmıyor. Yalnızca gerçekten yenilikçi, vizyoner ve ileri görüşlü projeleri seçiyor. O K X'in Unilive projesinde gördüğü de tam olarak buydu. O K X ile stratejik ortaklığımızın önemli bir nedeni benzersiz I L O modelimizdir. Initial Life Offering. Bu model, geleneksel token lansmanlarında devrim yaratmakta ve klasik I C O'lar veya I D O'larla ilişkili birçok sorunu çözmektedir. İkna olmuş durumdayız. I L O, token lansmanları için yeni standart olacak. Web üç dünyasında yeni bir ölçüt oluşturacaktır. Bu nedenle O K X, I L O modelini ortaklaşa geliştirmek için Unilive ile ortaklık kuran ilk üst düzey borsa olmuştur. Gelecekte O K X kendi I L O modelini piyasaya sürdüğünde bizim teknolojimize ve teknik uzmanlığımıza güvenecektir. Bu ortaklık bir kilometre taşından daha fazlasıdır, Unilive'ın kripto para ekosisteminde oyunun kurallarını değiştirdiğinin bir işaretidir. Uygulamayı henüz indirmediyseniz bu Q R kodunu tarayın ve uygulamasını indirin. Ve kayıt olun. Şimdi sunumun ikinci bölümüyle devam edeyim. OpenSea kimdir ve Unilive ile OpenSea arasındaki ilişki nedir? OpenSea nedir ve Unilive için neden önemlidir?
OpenSea, tüm Web üç ekosistemi için kişiselleştirilmiş bilgi işlem hizmetleri sağlayan bir şirkettir. Ana ortaklarımızdan biri Unilever'dır ve teknolojimizi onlar için sunuyoruz. Unilever neden bu hizmete ihtiyaç duyuyor?